Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Twitter üzerinden gerçekleştirdiğimiz anketler sonucunda bir hisse analizi gerçekleştireceğiz. Bugünkü hissemiz Aksa Enerji oldu. E, Aksen son dönemde özellikle çok yüksek bir performans gösteriyordu. E, bunun üzerine şirketin genel durumu, temel analizini ve yatırımlarından birazcık bahsedeceğiz. Fiyatlamalarından birazcık bahsedeceğiz. E, çok yakın bir oylama gelmişti. Önümüzdeki günlerde e, bir diğer hisseyi de aslında gerçekleştirmeyi planlıyoruz. O da ODAŞ'tı. Çok yakın e, oylama oldu. E, Aksen yüzde kırk iki, e, ODAŞ yüzde kırk bir oy almıştı. O yüzden önümüzdeki günlerde ODAŞ'ın da genel olarak bir analizini gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bunun yanında genel olarak biraz piyasadan bahsetmek gerekirse yurt dışında sakin bir hava var. Özellikle bugün açıklanacak, saat üç buçukta açıklanacak A B D enflasyon verisi piyasalar tarafından oldukça yakından takip ediliyor, takip edilecek. Şu ana kadar da aslında bu fiyatlamanın biraz beklendiğini görüyoruz ve piyasalarda yatay karışık bir hava hakim. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda da bin dört yüz otuz altı puandayız şu anda. bin dört yüz otuz desteği oldukça önemli. Bu seviyenin üzerinde tutunmak çok kritik. Bunun üzerinde de aslında bin dört yüz elli ve bin dört yüz yetmiş, yani bin dört yüz kırk dört ve bin dört yüz yetmiş önemli dirençleri bulunuyor. bin dört yüz otuzun altında geldiğimiz takdirde ise bin dört yüz on seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanma ihtimali oldukça yüksek. E, fakat piyasanın gidişatı aslında birazcık açıklanacak verilere de bağlı. E, önümüzdeki günlerde bu ayın önemli aslında haberleri olarak da hem F O M C var yirmi bir yirmi iki Eylül'de hem de yirmi üç Eylül'de T C M B merkez toplantısı var. Merkez Bankası toplantısı var. Bu veriler de oldukça yakından takip edilecek ve Eylül sonunda fiyatlamalarda hareketlenmeler yaşanabilir. Bununla beraber hemen Aksen analizine geçmek istiyorum aslında. E, Aksen oldukça beğenilen bir şirket. E, oldukça e, temel görünümü güzel olan bir şirket. Son dönemde de aslında yaşadığı fiyatlamalarla bunu birçok kez kanıtlar nitelikte hareketler gerçekleştirdi. Yapmış olduğu yatırımların da çok büyük etkisi oldu. Aksan'ın genel olarak operasyonlarından bahsetmek gerekirse yurt içinde dört tane santrali, enerji santrali bulunuyor. Bunların büyük çoğunluğu doğalgaz tarafından geliyor. Yani bin dört yüz yetmiş megawatt enerjinin çok büyük bölümü, neredeyse bin megawattı doğalgaz tarafından geliyor. Kalanı da linyit ve akaryakıt tarafından gerçekleşiyor. E, yurt dışına da baktığımızda Afrika'da e, devam eden faaliyeti mevcut. E, Afrika'nın da aslında dört yüz doksan üç megawatt, yani neredeyse beş yüz megawattlık bir e, büyüklüğü bulunuyor. E, çok büyük bölümü ise Gana'dan kaynaklanıyor. Daha sonra da Madagaskar ve Mali'deki operasyonlardan kaynaklanıyor. Afrika'daki görünüm. E, bilanço görünümüne baktığımızda şirketin cirosu ikinci çeyrek sonunda dört nokta yedi milyar T L'ye ulaştı. İkinci çeyrekte net ciro ise iki nokta altı milyar T L oldu. Bu oldukça önemli bir büyüme.
E, sonrasında satışların maliyetine baktığımızda ikinci çeyrek sonu itibariyle üç nokta sekiz milyar T L olurken oransal bazda brüt marj yüzde on dokuz olarak gerçekleşti. Şirketin ikinci çeyrek net karı üç yüz on üç milyon T L olarak gerçekleşti ki ikinci çeyrek sonunda da beş yüz elli beş milyon T L'ye ulaşılmış oldu. Bunun yanında yine e, yatırımcı sunumundan almış olduğum ekran görüntülerinde de görebileceğimiz gibi net satışlarda e, bir önceki yani iki bin yirminin ikinci çeyreğiyle kıyasladığımızda aslında yüzde altmış ikilik bir satışlarda artış yaşandı. Yine FAVÖK'te aynı şekilde yüzde seksen üç olarak gerçekleşti. Net kar yüzde doksan artmış oldu. Oldukça önemli artışlar yaşandı ve net finansal borçta da sadece yüzde onluk bir artış yaşanarak bu artışlar, yani kar artışlarının gerçekleştirmesi aslında temel olarak performansın oldukça iyi olduğuna işaret ediyor. Bunun yanında yine satışların dağılımına baktığımızda yurt dışı satışlar yüzde on altısını oluşturuyor. Total satışların yine aynı şekilde FAVÖK'te yüzde elli yedisi, vergi öncesi kar da yüzde elli yedisi aynı şekilde yurt dışından geliyor. Oldukça iyi görünüm hakim. Özellikle yurt dışında yavaş bir büyüme fakat yapılan yatırımlarla beraber yurt dışındaki büyümenin de hızlanacağı e, oldukça beklenen durumlar arasında. E, yine aynı şekilde ilk yarılara baktığımızda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir ilk yarılarını karşılaştırdığımızda brüt marjda yüzde iki nokta üçlük, FAVÖK marjında da yüzde iki nokta altılık bir artış yaşanıyor. Yine aynı şekilde finansal net finansal borçların FAVÖK oranı yüzde bir nokta elli üç olarak, yani kaldıraç oranı olarak bu iki bin yirmide bir nokta yetmiş altı idi. Burada da aslında bir iyileşme mevcut. Yine aynı şekilde net finansal borçların öz kaynağı oranına baktığımızda iki bin yirmi birin ilk yarısında yüzde elli iki oranında gerçekleşmiş. Bu iki bin yirmide yüzde elli yedi idi. Yani burada neredeyse yüzde beşlik bir düşüş yaşanıyor. Yani net finansal borçların öz kaynaktaki oranları azalıyor. Bu oldukça önemli. Yani borçluluğunda bir miktar oranlarda geri çekilme yaşanıyor. Bu oldukça önemli Aksen açısından. Aynı şekilde gider kalemlerinde de bir miktar düşüşler yaşanıyor. Bu da karı ve ciroyu destekler nitelikte. Aslına bakarsak <clears throat> şirketin büyümesi tüm hızıyla devam ediyor diyebiliriz ki daha önceki grafikte de aslında şurada dönemsel satış karlılığa baktığımızda daha önceki dönemlerde en azından iki bin on beş iki bin on altı senelerinde daha dalgalı bir görünüm hakimken son dört beş senede özellikle oldukça büyük bir atılım gerçekleşti ve hem karında hem cirosunda büyümesini katlayarak ilerletmeye devam ediyor Aksa Enerji. Oldukça kritik durumlar. Yatırımları incelediğimizde Özbekistan'da çok büyük ölçekli bir yatırım planlanıyor ki burada yirmi beş yıl boyunca net kapı garantili kapasite bedelli bir anlaşma yapıldı. Özbekistan Enerji Bakanlığı ile Mayıs iki bin yirmide yapılmıştı bu anlaşma.
Bu yatırımın aslında iki bin yirmi birin sonunda yedi yüz kırk megawattlık bir santralin faaliyete geçmesi bekleniyor. Bu oldukça önemli. Özbekistan tarafında yine aynı şekilde bu senenin içerisinde yirmi bir Ocak tarihinde bir anlaşma yapıldı. Kongo'da doğalgaz santralinin otuz yıl süreyle işletmesi Aksa'nın ortaklığı, yani yüzde yüz ortaklığı olan Aksa Energy Company Kongo ile bir anlaşma yapıldı ve buradaki santralin otuz yıllık işletme hakkı Aksa Enerji'ye devredilmiş oldu. Bu da aslında oldukça önemli. Yani gelecekte bilançonun büyümesi devam etmesi, yani büyümeye devam etmesi bekleniyor. Yatırımlar oldukça kritik ve oldukça büyük yatırımlar. Neredeyse üçte biri, hatta belki de üçte ikisine varacak büyüklükte kapasite yatırımları gerçekleşti. Bunlar oldukça önemli ve şirket büyümesini devam ettiriyor genel olarak baktığımızda. Kar marjlarını da incelediğimizde genel olarak aslında daha eski dönemlerde dalgalı bir seyir hakimken son dönemlerde, özellikle son dört dönemde oldukça önemli bir trend yakalamış ve büyümesini, hızını devam ettirdiğini görüyoruz. Bunlar oldukça kritik temel anlamda bilançoyu incelediğimizde. Fiyatlamalara baktığımızda şu anda kazancının on iki katına fiyatlanıyor şirket fiyat kazanç oranında, ki bu genelde dokuz on katı aralığında gerçekleşiyordu. Aslına bakarsak bir overpricing, yani aşırı fiyatlama, aşırı pahalılık durumu söz konusu değil. Bir miktar evet prim yapmış görünüyor fakat ortalamalardan çok da uzak sayılmıyor. E yine piyasa değeri, defter değerine baktığımızda da tarihsel olarak yüksek seviyelerde bulunuyor. bir nokta sekiz katına defter değerinin fiyatlanıyor. E, bu da aslında genel olarak bir nokta üç bir nokta dört katına fiyatlanan e, bir Aksen görmüştük daha öncesinde. Çok fazla uzakta değil fakat bir miktar yine primli olduğunu söyleyebiliriz. E, hemen teknik olarak incelemek gerekirse aslında Aksen'in grafiği oldukça e, açık ve net, berrak bir grafiğe e, sahip. Özellikle iki tane trend var. Daha önce aslında şu pandemiden itibaren, pandemiden sonra gerçekleşen, yaşanan bir trend vardı. Bu trendin üst bandına, yani şuralarda iki bin yirmi birin başlarında bir çıkış yaşandı. Oldukça sert bir yükseliş yaşandı ve yeni bir trend oluşturmuş olduk ki burada şurada görmüş olduğumuz yeni trendin üst çizgisinden her zaman bir tepki satışları yaşandı. A- aşağıda da aslında bir önceki trendin alt üst çizgisi yeni trendin alt desteği olmuş oldu ve bu trendten genel olarak hep alıcılı bir seyir izlenmeye başlandı. E, ki daha önce de on bir T L seviyelerine bir geri dönüş yap- yaşanmıştı. Sene başında on iki on üç liraları gördükten sonra e, sonrasında on bir T L'lere bir geri dönüş yaşandı. Piyasa tekrar buralardan e, toplayıcı alıcılı e, görünüme büründü ve tekrardan on dört on beş lira seviyelerini test etmiş oldu Aksen. Bu seviyeleri aslında tutunmaya çalışıyor.
Gelecekte yaşanacak bilanço büyümelerinin oldukça e, etkilendiğini ve fiyatlandığını görüyoruz. Piyasada hala e, Aksen en azından özelinde e, olumlu hava devam ediyor. E, şirketin özellikle halka arz, e, halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta altı seviyelerinde, e, çok yüksek olmaması, çok da düşük olmaması oldukça önemli Aksen fiyatlamaları açısından. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kalındığı sürece yükseliş trendinin devam etmesi bekleniliyor ki en önemli destek konumunda da aslında burası bulunuyor. on dört lira yirmi T, yirmi kuruş seviyeleri oldukça önemli destek olacaktır. Daha sonrasında ise aslında on üç lira kırk kuruş seviyeleri önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. E, bu seviyelerde şu anda on beş T L seviyelerinde oldukça önemli bir direnç mevcut. on beş T L seviyeleri geçildiğinde e, Fibonacci oranlarıyla baktığımızda aslında e, on altı buçuk T L seviyelerinde önemli bir direnç bulunuyor. Sonrasında bu seviyelerde aslında on beş T L seviyeleri geçildiği takdirde o seviyelere kadar, yani on altı buçuk T L seviyelerine kadar bir yükseliş yaşanması e, beklenebilir. Fakat on beş T L seviyeleri oldukça kritik ve tarihsel zirveler olduğu için önemli dirençler. Bu seviyeler aslında yakından takip edilmeli. Ee, yakın zamanda aslında bir miktar geri çekilme yaşanılabilir, yaşanılabilir. Özellikle on dört buçuk T L seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Fakat orta ve uzun vade açısından özellikle yapılan yatırımlardan dolayı şirketin bilanço büyümesi devam etmesi beklendiğinden dolayı e, düştükçe alınabilecek, kademeli olarak toplanılabilecek orta ve uzun vade açısından e, bir hisse olarak karşımıza çıkıyor Aksen. E, aslında ilk etapta söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bizi takip etmeyi, özellikle Twitter'dan gerçekleştireceğimiz anketlere katılmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler.